Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep Mehdi'ye bir şans verecek mi? Barış Bey Zeynep'e aşık mı oldu? Zeynep boşanacak mı? Mehdi'ye ilk kim ihanet edecek? Hepsini size bu videoda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Mehdi'ye ilk ihanet edecek kişi Müjgan'dır diyorsanız ve ayrıca Zeynep sadece kapıyı değil yüzlerce kapana kısılmış kadınların önündeki engelleri yıktı diyorsanız beğeni tuşuna basalım da sayımızı görelim. Doğduğun Ev Kaderindir dizisi yeni bölümde Mehdi kendini Zeynep'e affettirmeye çalışacak ama Zeynep onu affetmeyecek. Çünkü Zeynep kendine iş bularak herkese karşı bağımsızlığını ilan etti ve içinde yatan güçlü kadını ortaya çıkardı. Artık Zeynep ayakları üstünde duran çok güçlü bir kadın olarak, ayrıca Zeynep artık sevdiklerine değil kendi hayalleri peşinde koşan birisi olacak. Hatta Zeynep'in Barış Bey'den para istemesi de bunu kanıtlamakta. Çünkü önceleri Zeynep bu tür konularda çekimser davranmaktaydı. Ama Zeynep'in bu hareketi onun en büyük adımlarından birisi oldu. Ayrıca Barış Bey de Zeynep'e aşık oldu. Ama ona olan duygularını şimdilik açıklamaktan çekiniyor. Çünkü Zeynep'in evli olduğunu biliyor. Bu yüzden ona olan duygularını açıklayamıyor. Ama önümüzdeki bölümde Barış Bey Zeynep'in boşandığını öğrenecek. Bunu öğrenir öğrenmez Zeynep'e daha yakın olmaya çalışacak. Zeynep de kendine yeni bir sayfa açıp Barış Bey'e bir şans vermeyi düşünecek. Ama Zeynep bir türlü Mehdi'yi unutamadığından Barış Bey'e şans veremeyecek. Zeynep Barış Bey ve Mehdi arasında büyük bir ikilemin arasına girecek. Mehdi ise yaptığı hatasının cezasını çekmek zorunda kalacak. Eğer Mehdi Zeynep'i eve kilitlemeseydi bu olaylar bu noktaya gelmezdi. Burhan ise kötülüklerine devam edecek. İlk başta Burhan tüm mahallenin güvenini kazanmaya başlayacak. Böylece mahallenin tüm abiliğini üstlenip tüm yasa dışı işlerini kolayca devam edecek. Tabi bu yolda Mehdi'yi de ortadan kaldırmak isteyecek. Mehdi'ye ilk ihanet edecek kişi ise Müjgan olacak. Çünkü Müjgan hala Burhan'ı seviyor ve onu unutamadı. Önümüzdeki bölüm Müjgan Burhan'a kaçacak. Peki sizce Zeynep Mehdi'yi boşamalı mı yoksa affetmeli mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.